Arkadaşlar, güzel bir soruyla karşınızdayım. Evet, sorumuza bakıyoruz. Fx ikinci dereceden baş katsayısı eksi 1 olan bir polinom fonksiyon olmak üzere demiş. Bakın arkadaşlar, burada verdiğinde bize verdiği grafik fx bölü mutlak fx'in grafiği olduğundan içeride mutlak ifade gördüğünüz zaman hemen şunu düşünmeniz lazım. Bu mutlak dışarıya nasıl çıkabilir? İçerisi eksi olursa dışarıya eksi fx olarak çıkabilir. İçerisi artı olursa dışarıya artı fx olarak çıkabilir. O halde fx bölü mutlak fx'in arkadaşlar alacağı değerler eksi 1, 1 olabilir. Dolayısıyla şimdi baktığımda şunu görüyorum. Şurada arkadaşlar eksi 1'den önceki değerler için bu fonksiyon aşağısını negatif olarak dışarı çıkartmış ki oran eksi 1 olmuş. 4'ten büyükler için ise arkadaşlar gene aynı şekilde aşağısını negatif yapmış. Buradan dışarıya eksi fx olarak çıkartmış. Eksi 1 ile 4 arasında ise sevgili arkadaşlar yapacağını yapmış, kendisi gibi çıkmış, pozitif olmuş. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Bu arkadaşın arkadaşlar şurada 0'da ve 4'te. Şunu söyleyebiliriz, 0'da ve 4'te işaret değişimi yaşanmış. Yani ben bir tablo çizseydim arkadaşlar şunu söyleyebilirdim. 0 ve 4'te f'in işaret değişimi var. 0'dan önce arkadaşlar eksi, 0 ile 4 arasında artı, sonra gene eksi olurdu. Ve f arkadaşlar ikinci dereceden bir ifade olduğu için fx'i yazmak isteseydim a çarpı x eksi 0 çarpı x eksi 4. Arkadaşlar eksi artı eksi diye başladığına göre a'nın negatif olduğunu biliyorum ve baş katsayısının eksi 1 olduğunu söylemiş. O halde burası eksi 1. O halde fx eşittir eksi 1 çarpı x çarpı x eksi 4 olur. Şimdi hemen arkadaşlar soruya bakıyorum. Birinci öncül limit x 2'ye giderken fx 4'tür demiş. Hemen yerine yazıyorum. Limit x 2'ye gidiyor arkadaşlar. Eksi x çarpı x eksi 4 fonksiyonum. <clears throat> Eksi 2 yazdım. Eksi 2 burası da eksi 2 4 çıkar. Birinci öncül doğru. İkinci ifadeye bakıyorum. F fonksiyonu 2 sonsuz aralığında azalandır demiş. Arkadaşlar ben bu fonksiyonun grafiğini çizseydim aşağıya doğru kollar 0 ve 4'ten geçecek, fonksiyonumun grafiği muhtemelen böyle olurdu. 0'a 4 ve arkadaşlar tepe noktası tam ortası olacağından x eşittir 2 olurdu ve 2'den sonra gerçekten azalan olurdu. Peki x eşittir 0 noktasında süreksiz midir demiş. Arkadaşlar fonksiyon x eşittir 0 noktasında zaten x eksenini kesmiş. Dolayısıyla burada süreksiz değildir. Fonksiyonda bir kopma yaşanmamıştır. O halde ikincisi yanlış. Doğru cevap D şıkkı 1 ve 3 olur.